Asıl önemli olan kısmı unutmamalıyız. Asıl önemli olan kısım ne? Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmayı istemesi ve bunun için adaylaşması.
Bu da suçlamaların içinde yer alıyor.
Eğer bravo, tam oraya geliyorum. Bunun kendisi en baştan iddianamenin başında, yani adeta tırnak içinde söylüyorum bir itiraf gibi, eğer Cumhurbaşkanı adayı olmaya çalışmasaydı, eğer kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasaydı, hatta kendisi üniversite mezunu olmasaydı bütün bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Ne bu programı yapıyor olacaktık, ne bütün bu konuştuklarımızın hiçbirini konuşmayacaktık. Sayın İmamoğlu üniversite mezunu olduğu için, Sayın İmamoğlu Sayın Cumhurbaşkanı'nı sürekli yendiği için ve Sayın İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Cumhurbaşkanı adayı gösterildiği ve bunun için de partisiyle birlikte hareket ettiği için. Çünkü onu da bir suçlama vesilesi yapıyor iddianame. Diyor ki birlikte bir araya gelmişler. Yani benim işimle ilgili de çok ciddi bir bölüm var burada. Bizim yıllarca insanlara siyasal iletişim, geleceğe dönük strateji, mesela siyasal vizyon diyagramı, kendinizi işte 3 yıllık, 5 yıllık perspektifler koyun vesaire dediğimiz şeylerin hepsinin <laughs> birer suça dönüşebileceğini, yani Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor, olacak şey mi bu diyor iddianamenin bir kısmı. Yani bir de üstelik diyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde diyor genel başkanlık yarışında da diyor, yani siyaset yapmak, siyasetin bir kısmı da hani diğer yolsuzluk iddiaları bilmem neler hepsi tamam, ama Sayın İmamoğlu'na gelip deniyor ki ya seçilmek istiyor bu adam, Cumhurbaşkanı olmak istiyor diyor iddianame.
Evet.
İşte bu kısmının kamuoyuna unutturulmaması lazım. Yani eğer Ekrem İmamoğlu bu adaylaşma sürecini gerçekleştirmeseydi bunların hiçbiriyle karşı karşıya kalmayacaklarını topluma tekrar ve tekrar hatırlatmak lazım. Bakın burada bir sürü iddia var. Burada bir sürü şey var. Bunlarla hukukçular vesaire uğraşacak. Ama biz bunu niye yaşıyoruz? Biz bütün bunların hepsini 2 yıl sonra gerçekleşecek erken seçimde Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısında onu yenebilecek bir siyasal rakip olmasın diye yaşıyoruz. Bütün bunları bu yüzden yaşıyoruz. Ekrem İmamoğlu bu siyasal rakipler içinde en önde olduğu için yaşıyoruz. Tartışmanın bu kulvarını asla terk etmemek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Tek tek o dava dosyasının içindeki o efendim bilmem ne oradan gitmiş bilmem ne şirketinden 200 milyon gelmiş de o dekont oradaymış mıydı falandı filandı. Bunların içine gömüldüğünüzde